O zaman bu işi bir an önce halledelim. Ne dersin?
Tamam canım, istersen ben ilgilenirim.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Ekrem.
Erken mi geldim abi?
Anca gideriz. Nakliye şirketi dünyanın öbür ucunda. Canan sen bu işlerle uğraşma. Ekrem, benim evi boşaltıyoruz. Canan artık burada kalmamı istiyor.
Sen o işi bize bırak abi, hallederiz. Büyük bir keyifle.
Bir yerde durup kahvaltı edelim mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Yılmaz?
Hayır, kahvaltı etmedin de onun için söyledim. Tamamen iyi niyetle.
Bir an önce işe gitmek istiyorum. Arabana bindiğime beni pişman etme. Sen farları özellikle açık bırakmış olabilir misin?
Aşk olsun Filiz ya. Sen hasta olmayasın diye kendimi paraladım. Farların farkında değilim. Hem ben şike yapacak birine benziyor muyum?
Hiç.
Bana zerre kadar güvenmiyorsun değil mi?
Sence?
Ama göreceksin. Bir gün güvenini tekrar kazanacağım.
<laughs> Hayal kurmakta serbestsin. Buna kimse engel olamaz.
Zeynep beni beklediğini söyledi.
Evet. Dün sana haber vermeyi unuttum. Bir saat sonra doktorda randevumuz var.
Ne randevusu bu?
Artık düzenli olarak doktor kontrolünde olman lazım.
İyi de buna beraber karar vermemiz gerekmiyor muydu?
Merak etme. Çok araştırdım. Gideceğimiz doktor kendi alanında en iyisi.
Hiç kuşkum yok. Aslında bunu demek istememiştim ama neyse.
Öğleden sonra buraya geleceğim.
Niye?
Babanla randevum var da ondan.
Ne konuşacaksınız ki?
İşle ilgili. Biliyorsun ben de bu iş yerinin yönetim kurulundayım artık. Bir şey değil. Evet, öğleden sonraki randevularımı iptal et, tamam mı? Tamam.
Ne var öğleden sonra?
Erol Bey'le görüşeceğim. Senden ne haber? Sizin Kemal abiyle toplantınız yok muydu?
Gideceğim birazdan. Önce sana söylemek istediğim bir şey var Yılmaz. Ben Fahriye ile konuştum. Bir daha evlenme teklif ettim. Onun hamile olması evlenmemize engel değil. Sen? Sen ne diyorsun?
Ne denir ki Salih? Sen sadece iyi bir arkadaş değil, müthiş bir insansın Salih. Hepimize örnek olmalısın.
Abartma. Biliyorsun Fahriye'yi seviyorum. Bu evlilik benim için fedakarlık değil ki. Ben sadece sevdiğim kadına kavuşmak istiyorum.
Mutlu olacağınızdan hiç şüphem yok.
Sağ ol.
Bir annemle konuşmamız lazım.
Bu akşam olur mu yani? Olabilir mi?
Anacığım nasılsın?
İyiyim oğlum. Özledim seni. Ne zaman geleceksin?
Evdeysen bu akşam gelmeyi düşünüyoruz.
Evdeyim tabii. Nerede olacağım?
Ama Salih de geliyor anacığım.
Tabii gelsin.
Neden geldiğini sormayacak mısın?
Neden geliyor?
Galiba hayırlı bir iş için.
Anne?
Bekliyorum oğlum.
Tamam, görüşürüz akşama.
Görüşürüz.
Ne diyor abim, geliyor mu akşama?
Geliyor. Salih'le birlikte. Hayırlı bir iş için geliyormuş. Salih'i çok severim bilirsin Fahriye. Her şeye rağmen seninle evlenmek istemesi... Helal olsun çocuğa. Demek ki seni çok seviyor. Peki sen? Sen de onu seviyor musun? E hadi bırak o zaman şu fasulyeleri. Akşam hazırlık yapmamız lazım. Salih yalnız gelmez. İkram için de bir şeyler düşünmemiz lazım.
Canım anneciğim, akşama daha çok var, telaşlanma.
Hemen hazırlanayım çıkalım. Alışverişi falan erkenden bitirelim.
Peki.
Bizi bekliyor.
Tamam. Akşama görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bebek oldukça sağlıklı görünüyor. İlk 2 ayda biraz dikkatli olmanız gerekiyor.
Evet. Düşük oranı ilk 2 ayda daha yüksek değil mi?
Evet. Tabii şu anda böyle bir tehlike var demek istemiyorum ama siz yine de dikkatli olursanız.
Aslında kemik oluşumu 5. ayda başlıyor ama... şimdiden kalsiyum takviyeli süt alsa.
Bakıyorum bayağı bilgilisiniz bu konuda. Size katılıyorum. Kalsiyum takviyesi iyi olur.
Seni aramadı değil mi?
Hayır.
Bugünkü testi kaçırmaması lazımdı. Acaba ne oldu ki?
Dur bir arayayım bakayım. Kapalı.
Evi arasa?
Ya babası çıkarsa?
Ay çıksın ne olur ki? Arkadaşımızı arayamaz mıyız?
İyi ara o zaman.
Neyse boş ver. Olmazsa yarın sabah gideriz.
Yani adam seni de sindirmiş ya, helal olsun. Başka bir şey söylemiyorum.
Allah Allah.
Öyle.
Sizin merak ettiğiniz herhangi bir şey var mıydı? Hoş eşiniz size sorulacak bir soru bırakmadı ama.
Şu anda yok ama olabilir. O zaman sizi ararım.
Tabii her zaman arayabilirsiniz. Kontrollerinizi aksatmayın, olur mu?
Gelecek randevu tarihimizi aldık bile.
Evet. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Hoşça kalın.
Görüşmek
Hı hı.
Sizi alabiliriz.
üzere.
Çıkalım mı?
Çıkabiliriz.
Sen eve mi gideceksin?
Önce bir anneme uğrayacağım.
İyi, ben seni bırakırım.
Bunları özellikle çektim. Belki size fikir verebilir.
Çok güzel. Bence acayip işimize yarayacak.
Sıkı bir çalışma bizi bekliyor arkadaşlar. Yarın akşama kadar en azından örnekleri hazırlamamız lazım.
Biz alarmdayız zaten.
Tamam o zaman. Herkese kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.